İsmim Taylan, 12 yıldır Dante Müzik'in sahibiyim. Bunun dışında da internet ortamında online satış için de easymusic.com.tr'yi kurduk. İsmini Dante Müzik'le aynı koymama nedenim de şu: daha global, daha uluslararası ileride çalışabilmek adına daha iyi bir isimle, herkesin bileceği bir isimle devam etmek.
EasyMusic.com haricinde hangi platformları kullanıyorsunuz?
Şu an Trendyol ve Hepsiburada da satış yapıyoruz. Ama ileriki dönemlerde Amazon, Çiçek Sepeti benzeri platformlarda değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bu platformlarda da çalışmaya devam ediyoruz.
Peki bu e-ticaret süreçlerinde size en çok zorlayan şey ne oluyor?
Tedarik süreci. Trendyol'un bu konuda çok keskin ve diğer pazar yerlerinin de öyle çok keskin ve net bir şekilde kuralları var. O kurallar içerisinde hareket etmemizi bekliyor. Öyle etmemiz de gerekiyor. Ama artık internet satışı öyle bir noktada ki hani internette sattığın her ürünü elinde stok olarak bulunduramayabiliyorsun. Ben mesela çalışma prensibim firmalardan ilk zaman almak. Onların stok durumuna göre hareket ediyoruz. Dolayısıyla nadir de olsa bazen sipariş verilen bir ürünü tedarik edemediğimiz oluyor. Buradan eğer şeye girmem gerekirse e-ticaretle uğraşacak insanların en birinci sırada söyleyecek şeyim şudur. En az 3-4 tane tedarikçisi olsun. Tek bir yerden kesinlikle çok zorlanır. Eğer bu işe yatırım yapacak ve buradan beklentili olan insanlara da şunu söyleyebilirim. Kendiniz üretip sattığınız bir şey satarsanız çok daha karlı olur. Çünkü komisyon oranları biraz yüksek. Sektörüne göre değişiyor ama yüksek. Her sektörün kar marjı kendi içerisinde aynı değil. Dolayısıyla kargo ücretleri falan filan da eklendiği zaman çok bir şey kalmıyor. Ama kendi ürününüzü, kendi tasarımınızı, kendi zanaatınızı kendiniz direkt ithalatçı durumda bir şey yaparsanız, bir ürün skalası belirlerseniz çok daha karlı, çok daha avantajlı, çok daha hızlı hareket edebilirsiniz. Çünkü bize gelen siparişlerde özellikle elimizde olan ürünleri o gün içerisinde, hatta birkaç saat içerisinde kargoya verebiliyorken bizim elimizde olmayan ürünlerin biz kendi depolarımızdan en az 1 veya 2 gün iş günü içerisinde çekiyoruz. Bu da tabii ki süreçte müşteri memnuniyeti açısından bazen zorluk çıkartabiliyor. Bunun dışında avantajlarını da konuşacak olursak şöyle bir şey var. Özellikle pandemiden sonra bir tüketici davranışı oluştu. Her şeyi, artık insanlar evine alışveriş yaparken mağazaların sanal platformlarını kullanıyorlar. Herhangi bir şeyde artık tekstilinden iğnesine ipliğine kadar her şeyi insanlar artık pazar yerlerinden veya internet üzerinden alıyorlar. Bu da şöyle bir avantajı getiriyor satıcı için. Klasik o dükkana müşterinin ayağını alıştırmak yerine artık daha fazla bir nüfusa hitap edebiliyorsun. Yani ben bugün bir ürünü, gelen siparişi gönderirken örneğin Sivas'a gönderiyorum. Sivas'ta bunu alan bir insan asla benim kendi mağazamdan içeri girip de benden alışveriş yapacak biri değil. Hiç tanımadığım birisi. Hiç tanımadığım birine, yüzünü görmediğim birine bir ürün gönderiyorum. Bunun avantajı evet, müşteri olarak böyle bir kitleye ulaşabiliyoruz.
Dezavantajı ise şu, yani bir yönüyle eksik oluyor. Yani karşılıklı samimiyete, iyi niyete, bu tarz şeylerden çok uzak olduğu için çok böyle robotik bir, sadece yazılım bir arayüz var. Muhatabımız iki tarafında karşılıklı monitörü oluyor.
Sen hangisinden daha memnunsun? E-ticaret müşterisinden mi yoksa dükkana gelen ayak müşterisinden mi daha memnun oluyorsun?
Sektörden sektöre tabii değişir bu da. Mesela mağaza içi satışlarda çok fazla rekabet. Bir başka firma senden daha ucuza satıyor. Trendyol'da Hepsiburada da var ama bir de müşterinin şeyi var. Biz de bir fiyatla anlaşalım işte, o tarz bir şey oluyor. Bu da mesela bizde belli olan bir kardan daha az marjını düşürdüğümüz bir noktaya doğru gidiyor. İnternetin veya pazar yerlerinin şöyle bir avantajı var. Koyduğun fiyattan insanlar alıyor. Bana sorsan internet üzerinden satış mı, pazar yeri üzerinden satış mı? Tabii ki internet üzerinden satış. Ama neden pazar yerinde satış yapmaya devam ediyorsun diye sorarsan şöyle bir avantajı var pazar yerlerinin. Bunu bir örnekle anlatabilirim. Bir keman siparişi geliyor bize bir pazar yerinden. Aynı alacak kişi aynı siparişi bizim internet sitemizden de vermiş. Arada kalmış, Trendyol'dan sipariş vermiş. Neden? Çünkü Trendyol bilindik, daha güvenilir geliyor. Ama marka güvenilirliğinin bilinirliğini artırdığın sürece insanlar senin internet adresinden alışveriş yapacaklar. Dolayısıyla yüksek komisyon oranlarına boyun bükmek durumunda kalmayacağız. Yani tekrar ilk soruya dönecek olursak, mağazanın ise zamanla, çok kısa bir süre için bahsetmiyorum bunu. Zamanla artık işlevini yitireceğini, belki sadece bir depoya dönüşebileceğini bile düşünüyorum. Şimdi burada koyduğunuz hedefler çok önemli. Cirosal olarak beklentinizi sınırlamanız da çok alakalı. Yani ne kadar ciro koyarsanız o kadar ciro yapabilirsiniz zamanla. Ama bana bu yeter, mağaza içi satış yeter, ben böyle bir şekilde yaşıyorum, kimseye borcum yok derseniz bir şekilde bunu halledebilirsiniz. Bir şekilde süreç böyle devam edebilir. Ama bu sefer de şöyle bir şey olur. Günden güne eriyip gittiğinizin farkına varmazsınız. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş olur. Siz de bu işe girdiğiniz zaman çok daha fazla emek sarf etmek zorunda kalırsınız. Yani hedeflerimiz, beklentilerimiz yönünde hareket etmemiz gerekiyor. Mağaza satışı önemli mi? Evet, önemli. Sıcak para, sirkülasyonu sağlamak da önemli. Mağazanın olması marka bilinirliğini artıracak bir şey. Bir muhatabın olduğunu düşünecek adam. Yani çünkü pazar yerlerinde evinin bir odasını da depo yapıp satan adamlar var. Sadece bir vergi levhasıyla açılabiliyor çünkü bu. Hani bunun devletin herhangi bir, bu adam gerçekten bunu yapabiliyor mu? Bu adamın mesela bizim yaptığımız e-ticarette pazar yerlerinde biz hepsinde bütün ürünlerimizde yetki onay belgemiz var. Dolayısıyla bu bizi Trendyol'da da güvenilir bir mağaza haline getiriyor. Ama bildiğimiz, ettiğimiz, tanıdığımız birçok insan da var. İşte bütçesi doğrultusunda çekip ürünü bunu pazarlamaya çalışıyor. Avantajları bunlar. Dezavantajı aslında çok herkesin, kimle konuşursanız konuşun hemen hemen aynı fikirde olacağımız şey. Çok fazla komisyon oranı, kargoların düzensizliği, fiyatlarının düzensizliği. Mesela orada şöyle örnek verebilirim dezavantaj olarak. Normal gönderdiğiniz kargodan daha ucuz gönderiyorsunuz Trendyol anlaşmasıyla ama örneğin mesela işte 100 lira üzerini satıcı karşılar. Bu ne demektir? 100 lira altını da alıcı karşılar. Bu durumda Trendyol alıcıdan da satıcıdan da komisyon alıyor.
Kargo kesintisini alıyor. Bir avantajı kalmıyor böylece. İki, ürün iadelerinde hem geç getirebiliyor, geç gönderim yapabiliyor. Gelen ürünü kusurlu geldiyse bile yine biz mesul oluyoruz, o ürünü kabul etmek zorunda kalıyoruz. İtiraz ettiğimiz zaman itirazımız kabul görmüyor. Dolayısıyla Trendyol, Hepsiburada ve diğer pazar yerleri satıcısından daha çok müşterisine önem veriyor. Tabii ki bu da bir yöntemdir ama ikisinin arasını da çok bulmak gerekir. Yani şimdi ben aylar önce bir trompet gönderdim birisine. Trompeti geri gönderdi ama trompeti çalmış. Yani üstüne vurmuş bagetiyle. Dolayısıyla derisinde deforme var. Ben bunu kabul etsem tekrar nasıl satacağım? Geri gönderdik. Trendyol bizi haklı buldu tabii ki. Haklıyız çünkü fotoğrafladık. Bu ürün artık satılacak durumda değil. Oradan bize geri iade ettiğimiz kişi ürün hakkında ve bizim hakkımızda kötü yorum yaptı. Şimdi bunun aradım. Neden silmiyorsunuz? İşte size hakaret etmemiş. Ama haksız bir rekabete yol açıyorsun. Beni haklı buluyorsun ama yorumu da silmiyorsun. Bunlara çok dikkat ediyor insanlar biliyorsunuz. Yani bir yerden sipariş edeceği zaman, bir şey alacağı zaman alternatiflerini belirliyor. İşte kendi kriterleri var. Satıcının puanı, ürünün yorumları gibi. Bunları incelediğin zaman ki ben de alışveriş yaparken böyle yerlerden bunlara dikkat ediyorum. Böyle dezavantajları da var.
E-ticarette bu kadar uğraştığınızı söylediniz. Trendyol vesaire pazar yerlerine girmişsiniz. E-fatura kullanıyor musunuz bunlarla birlikte?
Tabii ki kullanıyorum. Zaten zorunlusunuz. Ben genellikle şey olarak gönderiyorum e-faturaları, mail üzerinden gönderiyorum. Böylece kağıt masrafından veya onun hantallığından da kurtulmuş oluyorsun. E-fatura kullanmanın avantajlarını yaşıyorum. Yani çünkü zaten bu satışlarda bir fatura kesmek zorundasınız. Hani koçan koçan elinde fatura olacağına her şeyin bilgisayar ortamında ve hafızasında olması çok daha mantıklı, daha temiz bir iş. Handikapları var mıdır, yok mudur? Ben bir şey yaşamadım ama hani sistemsel bir sorun olursa neler olur, neler olmaz bilemiyorum tabii.
Teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.